Neyse. Follow the navigation. Peki böyle de oynarız. Shift'e basılı tutarak saldırıyorum. İlginç. Oh shit. <laughs> Minecraft oyunu seveceğim aklıma gelmez. Daha ilk başta güzel görünüyor. Tabii bu daha başlangıç. Bakalım silahlarımı geliştirebileceğim mi? Upgrade yapabileceğim mi bir şeyleri? Gelişebileceğim mi yani? Hoppa! Görevler yukarıda yazıyor. Defeat the invaders. İşgalcileri yok et. İşgalcileri yok et. Şu anki görevim bu. Köprü var orada. Şuraya bir bakayım. Burada öldüreceğim bir şey var mı? Yok gibi. Pick up arrow, range attack, meet arrow, pick up the arrow, tamam. Okay. Alayım oku. Oha. Höt höt höt. <laughs> Okum bitiyor mu peki? Aa evet. 74, 75 azalıyor. Oku alabiliyor muyum geri? Hayır. Ay vah. Okum azalıyor. Bu biraz kötü oldu. Minecraft Dungeons. Elif teşekkür ederim. Hani Minecraft'ı böyle severek oynayacağımı düşünmezdim. Bu arada webcam'imin olduğu yer hiçbir şeyi engellemiyor. Bu da çok güzel. Oku harcamayacağım. Range'li bıdıklara. Benim okum daha büyük. Bakayım shift'e tıklamadan. Aa evet, sadece karakterlerin üstüne tıklayarak da yapabiliyorum. Shift durduğum yerde saldırıyor. Yani şöyle bir... Aa bu daha o iyi oldu. Okey dur. Şunu biraz... Oo. Aa, bir tık zırhlı tipler geldi. Bir tık zırhlı tipler geldi. Güçlü ok atmak istiyorum birine de. Supplies. Ok ve can. Çok güzel oldu bu arada. Lan harbiden fena değil ha. Oyun tatlama pek beğenmedim oynadığımda. Ben Minecraft sevmeyen biri olarak bunu beğendim. Ciddiyim, beğendim. Belki Minecraft ya da istediğiniz şu Minecraft ve Roblox oyunlarını oynayabiliriz ki Ruby de istiyor Roblox videoları çekelim diye. Belki yapabiliriz. İştah geldi. Neden bilmiyorum. Var mı orada öldürebileceğim? Güçlü ok atmak istiyorum birine de.
<laughs> Köylü. Al işte. Kimdi lan bu? Aa, okey. Level up. Harita M. E'ye bastığımız zaman can. 146 tane okumuz var. 2 level olduk. Hiç fena değil. I da envanter. Select an item of your gear that you want to enchant. Oğlum şu an burada bir şey yok. Yani koyabileceğim hiçbir şey yok. Buraya koyabileceğim. Tamam, kılıç ve şey var. Onlar da bir level. Daha da geliştireceğiz yani onları. Oo, bunu atmak istiyordum. Oha, bunlar çok hızlı. You pick up a fire arrow. Okay. You said shoot the enemy. Elimde havai fişek var. Düşmana atacağım. Oh shit. <laughs> Tamam, anladım. Tamam. Şu iskeletler çoğu short videosunda ve şeylerde önüme düşüyor. İleride çok gelişecek. Mağara şey aşağı düşüp orada iskelet, okçu iskeletler gelip onlar yüzünden ölen çok insan tanıyorum. Deliren insan tanıyorum. Minecraft gerçekten o kadar önemli bir oyun mu lan? Aga oraya geçemiyor muyum? Aa, bu oku sürekli kullanabiliyorum bu arada. Sadece cooldown bekleme süresi var. Lan hoş. İşte bakıyordum. Bak şöyle silahımı güçlendirip bir sonraki vuruşum daha güçlü vuracak. Bak bu bir taktiktir. İki tane basic hata salladım. Şimdiki vuruşum güçlü vuruş olacak. Abi güzel yapmışlar lan. Yok. Oraya gidemiyorum, okey. Bak şu anki bir sonraki saldırım güçlü saldırı yapacak. Birine tek atabilirim yani. Ok nereye gideceğimi gösteriyor.
You were too late to rescue the villagers, but don't fret. They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
Aa, birinci görevi tamamladık. Yer altını merak ediyorum. Ben de bir bakalım neler olacak. Travel to camp. Camp'e doğru player 20, enemy 27 tane bıdık öldürmüşüz. 523 hasar vermişiz. 13 hasar almışız. 18'de can geçmiş. Ve bir sandık aldık. Ne bu? Fishing rod. Olta.
Pick up the fishing rod. Yani bunda balık tutup... What the fuck? Aa, anladım sanırım. Sanırım anladım. Uzaktaki bıdıkları çekip alabileceğim galiba. Bu ne? Claim reward. <laughs> Continue. Ha yok, bu işi online istiyor. Biz şu anda video çekiyoruz. Şu an ona gerek yok. Select. Oh. Wow, shit. Bir win daha alalım ya. Bir win daha alalım. Ora kilitli, ora kilitli, ora kilitli. Tower. Tut, tut, tut. Start mission. Creeper Woods. Creeper ormanları. Creeper'lar şu yeşiller mi oluyor?
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire.
5 kişi kaldı. Ya abicim, hafta içi insanların işi var gücü var, yapacak bir şey yok.
Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
Ben şu videoyu çıkartayım, bana yeter.
Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
Creep'ler kim oluyor? Şu görevi de yapayım, sonra bitiririz muhtemelen. Ya bugün zaten bizimkilerden kimse gelmedi. Elif hariç. Aha, can iksiri. Aa, sersemletiyor. Çekiyorum ve sersemletiyorum. Çok ilginç. Oo, çok fazla. Burayı güzel temizledi bu arada. <laughs> Onu da uçurdum. Hiç fena değil. Şu sandığı alayım şuradan. Pick up X. Oo. Ha, kılıcın yerine koyuyorum. Okey. Oo. Okey, ne kadar güçlü. Çok güçlü. Tamam. Daha bunlar bir de birinci seviye bıdıklar.
Yani. Ya bir şey söyleyeceğim. Elif, Emir, hanginiz buradaysa bir sonraki yayına bebeğim bizim şey var ya, Bino Game. Onu da Bino Game linkini de yayına bıdıklayalım. Onu unutturmayın bana da Elif, onu bana unutturma. Tamam, bu köylüyü kurtardık ve gitti. Okey. Abi bu harbiden çok tatlı oyunmuş lan. Grafikler falan filan benim hoşuma gitti. Bilmiyorum siz seversiniz sevmezsiniz ama. Oo. Oo diyorsun. Tüh, boşa harcadık. Bilmiyordum lan, ne bileyim. Başarılar dilerim bebeğim. Sınav haftaları, sınav şeyleri olduğu için canlı yayınlar bu kadar sakin geçiyor. Yani olur. Bunlar range'li. Uzaktan vuralım, canımız azalıyor. Tamam, ok aldık buradan. Ama okum azaldı. 140 oktan bayağı bir düştük. TNT aldım, güzel. Bunu kalabalık bir yerde kullanırız. Aşağıda bir yaratık var mesela. Oh shit. Bu görevi bitireyim. Aha, bu ne lan? İçeri girdim. Dur dur dur, görevi takip edelim. Dur, tek oku güçlü olarak atıyor. Tamam. Bir taşla iki kuş. Üyelik. Ay kıyamam, ayağı nasıl çırpınıyor. Ay bunlar patlıyor.
67 kişiye üyelik mi yapabileceğim mi bunu? O yayının başlığını değiştiririz öyle. 67 kişiye üyelik diye yapabiliriz. Oh, hızlandı. Buraları açayım. Ok harcamadan da gidebilirim buradan. Ki gitti bile. Çok tatlı görünüyor. Oo. Aa, bunlar da tek yiyor lan. Level 3 oldum. Tek yiyorlar ama eyvah. Tükürüyorlar ve tükürdüklerinde yakalandığım zaman sabitliyorlar, evet. Zehir atan da var. Çok iyi. Okey. Dur. Buna gerek yok. Okları geri alabilsem. Oh shit. Bu X kaçıncı seviye aynı. Tamam, değişen bir şey yok. Free the village. Köyü özgür bırak. Köylüler ya da. Okey. Şuradan ineyim o zaman. Tamam, bunlar kolay ya. Şu biraz sağlammış. Olduğu kadar ya da ben öyle sanmışım, bilmiyorum, değilmiş. Vur şuna da. Heh. Şu birinci köylü. Hayır, ona vurma. Okey. İkinci köylü. Üçüncü köylü burada.
Üçüncü köylü de burada. Şurada biri kalmış. Orayı gösteriyor. Neyi değişi? Oltayı mı? Oltaya koyabileceğim bir şey yok ki şu anda. Tamam. Bu da okey. Ha, orayı gösteriyor bana. Read. Vurma lan. Find the exit. Köylüler okey mi? Kurtuldu mu? Supplies. Güzel. Köylüler okey mi yani şu anda? Büyük ihtimalle. Aa, ağır abi var burada. Dır daha doğrusu. The pick and bow. Yani şey yani bende hala hazırda olan bow. Tamam. Bu da tamam. O da tamam. Bu da tamam. Yani bir <laughs> bu Minecraft'ı seveceğimi düşünmezdim ama Minecraft keşke böyle olsa oynanır yani. Ve okları çok şey kullanıyorum. 66 tane okum kaldı. Biraz daha dikkat etmem lazım. Bunlar kolay geçiyor. O da gitti. O ne lan? Solun bir. Oo, canım bayağı azalmış. 500 TL almaktan vaz mı geçti?
These villagers are free from the clasp of the Illagers.
Hoppa! Mission ending 5 second.
All thanks to you.
Vallahi tekliyordu bu arada. Canımın azaldığını farkında bile değildim. Ama benim çok hoşuma gitti bu Minecraft oyunu ve bunu player 75, okey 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 okey.
Ne alıyorum buradan? The Camp. Ve ben bunu burada bitiriyorum sevgili chat ve YouTube. İlk defa bir Minecraft oyununu sevdim ve izleyeceğiz. Bu izleyeceğiz ve devam edeceğiz. Buna kesinlikle devam edeceğiz. Bu Minecraft Dungeons'a kesinlikle devam edeceğiz. Ama bugünlük bu kadar. 2,5 saattir yayındayız. Yarın iş var. İşten geldikten sonra her gün yayındayız. Haberiniz olsun. Her gün yayın yapıyoruz. Teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Bye bye YouTube.